1980-1981 futbol sezonunda Türkiye liglerinde ilk defa 2. Lig'den bir takım Türkiye Kupası'nı kazandı. Bu takım aynı yıl 2. Lig şampiyonluğunu çok az puan farkıyla kaçıran Ankaragücü'ydü. Devlet Başkanı Kenan Evren'in talimatıyla kupa şampiyonu olan takımın 1. Lige yükseltilmesi için kanun çıkarıldı. Çünkü futbol sadece futbol değildi. Ankaragücü'nün 1. Lige çıkması. 1910 yılında İstanbul'da İmalat-ı Harbiye Mektebi'nin öğrencileri kendi aralarında iki futbol takımı çıkarmışlardı. Altınörs İdman Yurdu ve Turan Sanatkaran Gücü. Aynı okulun gençlerine ait bu iki takım birbirleriyle ilk müsabakalarını 1911 yılında yaparlar. 1912 yılında ise İstanbul Cuma Ligi'ne katılmaya karar verirler. İki takım birleşerek Sanayi Mektebi Spor Kulübü adıyla 1912-1913 futbol sezonunda yerlerini alırlar. İlk sınavlarını da Fenerbahçe'nin B takımına karşı verirler ve maçı 3-1 kazanırlar. O yılı şampiyon olarak tamamlarlar. 1920 yılında İstanbul işgal edildikten sonra işgal kuvvetleri İmalat-ı Harbiye Atölyesi'ni ve Top Döküm Atölyesi'ni kapattı. Gençlerin bir kısmı Bursa'ya gidip muallim mektebine yazıldı. Bir kısmı da İstanbul'da kalıp futbol oynamaya devam etti. Ancak burada fazla kalamayan gençler yavaş yavaş Anadolu'ya geçmeye, milli mücadeleye katılmaya başladılar. Öyle ki futbolcuların çoğu Anadolu'ya geçtiği için Altınörs İdman Yurdu bazı maçlarına çıkamadı. Ankara'da toplanan futbolcu gençler kulüplerini yeniden kurarlar. Altınörs İdman Yurdu adını Anadolu Sanatkaran Gücü olarak değiştirirler. 1923 yılında Turan Anadolu Sanatkaran Gücü adıyla Ankara Ligi'ne katılan takım 1933 yılında Ankaragücü adını alır. Bu tarihten sonra Ankaragücü sarı lacivert renkleriyle uzun süre Ankara Mahalli Ligi'nde boy gösterdi. 1949'da İstanbul birincisi Galatasaray'ı 4-3 yenerek Türkiye şampiyonu oldu.
1959'da Türkiye 1. Ligi'nde boy gösteren Ankaragücü futbol takımı 1964 yılında ise parlak bir sezon geçirip ligi 4. tamamladı. 1978 yılında ise 3 yıl sürecek olan 2. Lig serüveni başladı. 1980 sezonu Türkiye'de sancılı başlamıştı. 12 Eylül'de askeri darbe gerçekleşmiş, yönetim silahlı kuvvetlerin eline geçmişti. Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'in başkanlığında Milli Güvenlik Konseyi ülkedeki tüm yapıyı denetim altına almıştı. Bunun içinde spor da bulunuyordu. 1980-1981 sezonunda 2. Lige fırtına gibi başlayan Ankaragücü'nün tek rakibi Sakaryaspor'du. Ankaragücü diğer yandan da Türkiye Kupası'nda mücadele ediyordu. Üstelik kupa mücadelesinde lige nazaran daha başarılıydı. Ancak başkentin futbol takımları alt liglerde mücadele ediyor ve Türkiye'nin gözde takımlarıyla maç yapamıyorlardı. Darbe yönetimi Türkiye'de spora yapılacak küçük müdahalelerle halk arasında bir sempati yaratabilirdi. Devlet Başkanı Kenan Evren'e Ankaragücü'nün durumu iletiliyor, başkentin 1. Lig'de temsil edilmesinin gerekliliği konuşuluyordu. Ankaragücü Türkiye Kupası'nda finale kalmıştı. Türkiye Kupası'nı kazanan takımın 1. Lige yükselmesini sağlayacak yeni bir kanunla Ankaragücü 1. Lige çıkabilirdi. Üstelik bu kanun alt liglerdeki takımları teşvik bile edebilirdi. Kanuni düzenlemeler hızla gerçekleştirildi. Ankaragücü Boluspor'la yaptığı müsabakayı kazanıp Türkiye şampiyonu sıfatıyla 1. Lige çıktı. Kupa şampiyonunu üst lige çıkarmayı düzenleyen kanunsa 8 yıl daha yürürlükte kaldı. Ama hiçbir takım Ankaragücü'nün elde ettiği başarıyı gösteremedi. Bu yüzden spor kamuoyunda Ankaragücü'ne paşaların takımı yakıştırması yapıldı. Aslında Ankaragücü o yıl 2. Ligi şampiyon Sakaryaspor'un ardından ikinci olarak bitirdi. Kanun düzenlenmese bile Ankaragücü 1. Lige çıkmayı başarmıştı.
Futbol yeşil sahadan stüdyoya, stüdyodan evinize geliyor. Stüdyo.